Atalardan kalan düğüm teknikleri, kaybolmak üzere olan son bilgiler. Odun düğümü, iki ip birbirinin üzerinden geçirilir, ne kadar çekerseniz o kadar sıkılaşır. Sebze düğümü, ipin ucunu baş parmağınızla bastırın, sebzelerin etrafına iki kez dolayın. Yaşlıların kullandığı düğüm, geleneksel, pratik bir yöntem. Balıkçı düğümü, İpin ucunu halkadan iki kez geçirin, küçük bir halka bırakın, sol orta parmağınızla halkayı tutun, ipin ucunu sararak devam edin, 10 kilon altı balıklar için 5-6 kez. Sonra halkayı çıkarıp ipin ucunu içinden geçirin, sağ elle ucu sabitleyin, yavaşça sıkın. Bükülmeden sıkıca tamamlanır. Kurşun bağlama düğümü, İpi kurşundan geçirip geri alın, ana ipin etrafında 4-5 tur atın, bırakılan halkadan geçirip kurşuna kaydırın, yavaşça sıkın, güçlü ve düzenli. Kolye düğümü, İpi parmağınıza 6 kez dolayın, çıkarın, İpin ucunu arkadan geçirip kolyeden geçirerek geri alın, yavaşça sıkın, eşsiz bir kolye düğümü olur. Çorba torbası düğümü, Poşetin ortasını kaldırın, önde düğüm atın, arkaya dolayın ve bir düğüm daha atın. Ters çevrilse bile sızdırmaz. Hatırlayamazsanız bunu kaydedin ve tekrar inceleyin.